Sen kal trenin altında. Ah, ölüm nasıl geliyor? Nereden geliyor bilemiyorsun ki. Sen ne iyi ettin de geldin be kızım.
Bülent Emin Yarar, Beş Şehir.
Bir daha bu eve söyleyecek bir lafın olunca gel. Zırt pırt kapımı çalma. Şimdiye kadar avcılığından bir şeyler öğrenirim sanmıştım ama sen benim dengim değilsin. Bundan sonra başına gelebilecekleri öğrenmek istiyorsan kapımı bir kez daha çalmayı dene.
Çetin Tekindor, Av Mevsimi.
İşi bırakıyorum, ayrılacağım yani. Yapılacak iş değil bu. Yani şimdi bu laf sana garip gelecek ama... burada her şey pis kokuyor. Ben pis kokuyorum abi. Yasemin'in yanına yaklaşamıyorum, elini tutamıyorum kızın. Geceleri rüyalarımda cesetler konuşuyor, kesik kollar boğazıma sarılıyor.
Okan Yalabık, Av Mevsimi.
Söktün ciğerlerimi gece gece.
Kendin kaşındın.
Hüseyin, yok mu sevdiğin biri be ya?
Bağda.
Hüseyin para versene bana.
O nereden çıktı şimdi ya?
Ya şimdi nereden isteyeceğim vermeyecek. Aklı hep sende.
Salih Kalyon, Eyvah Eyvah.
Vur. Vur vur o kuçuya da vur. Kafasına vur ki ağabeyi gibi onu da derlet. Ya ben ne edeceğim? Ben kafayı yiyeceğim. Yarın öğlen burada olur hepsi. Kendimi vuracağım. Kendimi vuracağım.
Kolay değil yenge. Babiza taşı gibi taş.
Ne dedin lan sen?
Zafer Algöz, Yahşi Batı.
Şimdi açayım mı diyorsun?
Evet, eminim.
Ya ben bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten e, bu jüri üyesinin, üyelerinin işleri çok zordu.
Değil mi?
Evet.
Tüm adayları tebrik ediyoruz ve kazanan...
Beraber okuyalım.
<laughs> Tabii ki.
Bir, iki, üç. Okan Bal.
Okan Yalabık. Av Mevsimi.
Ahmet.
En iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü.
Ee, bu kadar önemli insanlarla bir arada olmak, bu ödül için aday olmak zaten çok onur verici bir şey benim için. Ee, dört ay boyunca hayatım boyunca unutamayacağım çok önemli bir süre yaşadım. Bunun için Çömez karakterini bana emanet eden senaristimiz ve yönetmenimiz Sayın Yavuz Turgul'a çok teşekkür ederim. Ee, ve tabii ki üstadımız Şener Şen'e, Cem Yılmaz'a, Çetin Tekindor'a, yapımcımız Gülengül Arlıer'e ve her şeyin nedeni aileme çok teşekkür ederim. İyi geceler dilerim.
En iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü açıklamak üzere huzurlarınızda Melis Birkan ve Demir Karahan.
Sevgili konuklar, bildiğiniz gibi sinema tüm sanatların bir rezümesi, bir özetidir. İçinde resimden fotoğrafa, ışıktan müziğe bütün sanatları barındıran bu sanat dalı bir ülkenin, özellikle de bizimki gibi dünyanın en güzel ülkesinin tanıtımında birinci derecede önem arz eder.